Ne dedik? İnsü cinler sevk olurlar ol sırattan karşıya. Yedi yerde sual vardır, benzemez bu çarşıya. Arkadaşlar Sırat Köprüsü'nde 7 tane durak var. Bunlardan bir tanesi emri bil maruf durağı. Bir Müslüman insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmezse, hemen konuyu size bağlıyorum. Benden burada duyduğunuz, çek babacığım çek, burayı iyi çek. Burada benden duyduğunuz bir ayeti, bir hadisi, bir kıssayı alıp kalbinize yerleştirip amel edip insanlara anlatmazsanız, emri bil maruf yapmazsanız Allah Celle Celaluhu Sırat Köprüsü'nde 1000 sene tutuklayacak, tutuklanacaksın. Bildiğin tutuklanacaksın. 1000 sene kımıldayamayacaksın. Sebep ne? Dünyadayken emri bil maruf yapmadın. Estaizu billah bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil marufi ve tenhevne anil münker ve tu'minune billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ve bir olan Allah Celle Celaluhu'ya iman edersiniz. Hadi bakalım ayet. Nerede emri bil maruf? Yok. Kıl beşi kurtar başı. Yok böyle bir şey. Yok. Namaz kılıp ben... Hayır kardeşim. Senin alt komşun aşağıda içki içiyor. Üst komşun zina ediyor. Sen beyefendi elinde tespihle namaza gidiyorsun. Yok böyle Müslümanlık. Haberiniz olsun ha. Böyle Müslümanlık yok. Bu din nasıl yayıldı arkadaşlar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'den ayrılmadı. Çıkmadı hiç. 125 bin sahabe. Kaç tanesi kaldı Medine'de? 10 bin. Geri kalan 115 bin sahabe dünyaya dağıldı. Burada kim var arkadaşlar? Halid İbni Zeyd, Ebba Eyyub el Ensari, Rabbim şefaatine nail eylesin. Amin. Amin. Amin deyin daha. Amin. Allah Allah, zorla amin de diyemezse.
Amin, amin, amin.
Allah razı olsun. Çin'de sahabe kabri var arkadaşlar. Ne işi var? Ya Çin'de sahabe kabrinin ne işi var? Dert ne? Kuntum hayru ummetin uhrice linnas. İşte bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın davet tebliğ amelini bütün dünyaya yaydılar. İşte gerçek Müslümanlık bu. Oturduğun yerde olmaz kardeşim. He, ben diyorsun ki senin gibi çenem düşük değil diyorsanız bana, ben beceremem diyorsanız, kardeşim bak paylaş diye bir tuş var arkadaşlar. Var mı duymayan? Paylaş diye bir tuş var. Var mı duymayan? İyi maşallah hepiniz biliyorsunuz. Paylaş. Bitti ya. Bu sohbeti paylaş. Al sana emri bil maruf, nehyenil münker. Ne dedik? Sırat Köprüsü sadece 1000 sene bu ha. Daha düşün bak. Daha öteki tarafa geçemedik. Yani emri bil marufta kaldık. İman var. İlk sual iman. İkincisi namaz. Aman ya Rabbi.
İnsü cinler sevk olurlar ol sırattan karşıya. Yedi yerde sual vardır benzemez bu çarşıya. Yedi yerde sual var. Bu çarşıya benzemez arkadaşlar. Dünyadaki polis kontrolüne benzemez. Polis ehliyet ruhsat der. En fazla ruhsat yoksa kardeşim 1000 lira 1500 lira hadi yallah der. Cezanı öder geçersin. Öyle bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Bunu diyen varsa Stalin gibi kafir olur. Kızıl kafir olur. Öyle böyle yani. Kafirlerin kellelerinden yani. Yedi yerde sual vardır benzemez bu çarşıya. İlk sual iman, ikincisi namaz. İman nedir arkadaşlar? La ilahe illallah. La ilahe illallah Adem Sefiyullah. La ilahe illallah Nuh Nebiyullah. La ilahe illallah İbrahim Halilullah. La ilahe illallah Musa Kelimullah. La ilahe illallah İsa Ruhullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Baş hep aynıydı. Neydi? La ilahe illallah. Arkadaşlar la ilahe illallah kelimesinin üzerimizde 4 tane hakkı var. 4. Birincisi doğru telaffuz. La uzatacağız. La ilahe illallah. İllallah. Ancak Allah. La ilahe illallah. Bu. Anlamını bileceğiz. Allah Celle Celaluhu'dan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Maksadını bileceğiz. Maksadını bileceğiz. Maksat nedir? Kalpteki bozuk inançların yerine doğru olan inancı koymak. Bozuk olan inanç arkadaşlar mahluktan beklemek. Nedir? Ben olmasam aç kalırsınız. Bu adam olmasa aç kalırız. Bunu diyen adam kafir olur. Evet. Bir baba evine girip derse ki elinde poşetlerle BİM'e gitmiş, sanki şeyden alışveriş yapmış. BİM'den geliyor, en ucuzunu almış. Ben olmasam aç kalırsınız ha diyor. Ne oldu bu arkadaşım? Geçmiş olsun Vatikan Hava Yolları. Tabii. Evliyse iman gidiyor. İman giderse ne olur arkadaşlar? Nikah da gidiyor. Geçmiş olsun be. Hanımınla her birleşme zina alıyor. O birleşmeden çocuk olursa veledi zina alıyor.
Velev ki bilinçsiz dese bile mi hocam?
Bilecek. Öyle bir dünya yok. Her altı biliyor değil mi?
Aynen.
Kurtlar Vadisi 32. bölüm. Anlat baba değil mi? Diriliş Ertuğrul. Bamsı geliyor kılıçlarla. Ulan ne sahneydi be. Her şeyi biliyorsun. Fenerbahçe Galatasaray 2007. İşte Fenerbahçe üst kulvardan geliyor. Galatasaray sol kulvardan geliyor. Ne oldu? At yarışı mı lan bu? Değil mi?
Fanatikler çok hocam.
He, ben lafımı alttan söyleyeyim de artık kim neresini alırsa ben bilmem, beni ilgilendirmez. Her altı biliyoruz arkadaşlar, kusura bakmayın. Telefon aldığımız zaman baba bu iPhone kaç? 14 mü 15 mi? Maşallah beyefendi. Peki sen niye ben olmasam aç kalırdınız?
Peki bu temeli ne? La ilahe illallah. Allah Celle Celle'den başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Bozuk inanç nedir? Mahluktan beklemek. Olmasa hoş olmaz. O kim ya? Doğru olan nedir? Her şeyin Allah Celle Celle'den geldiğini bilmek. Kuruyan bir yaprak dalından Allah Celle Celle'nin izni olmadan düşmez. Düşer diyen kafir olur. Ayette geçer. Kuruyan bir yaprak dalından Allah'ın izni olmadan düşmez. Ayet. Derse ki adam düşer, kafir olur. Biz ne haldeyiz? La ilahe illallah. Bir de bunun dördüncü hakkı nedir arkadaşlar? Doğru telaffuz. La ilahe illallah Muhammedur. Muhammeden değil bak. Burayı iyi dinleyin. Muhammeden değil. Muhammedin değil. Muhammedün değil. Muhammedur Resulullah. Orada müpteda haber ötre var. Müpteda haber ötre. Bunu da kenara yazın, lazım olur. Muhammedur Resulullah. Birleştiriyorsun. Muhammedur Resulullah. Tamam. Muhammeden, Muhammedin, Muhammedün diyen varsa yanlış söylüyor. Muhammedur Resulullah. Peki kelime-i şehadette niye? Ve eşheden Muhammeden, orada enne nasbettiği için, orada enneden sebep, onlardan sebep, orada nasbettiği için ve eşheden Muhammeden okunuyor. Enne nasbettiği için. Bunlar da kenara yazın, lazım olur. Şimdi buraya nereden geldik? Ne dedik? La ilahe illallah. Allah Celle Celaluhu başka ibadet eden hiçbir ilah yoktur. Ne dedik? İlk sual imandı. Daha imanda sınıfta kaldık. Daha kelime-i tevhidi getiremedik. İlk sual iman.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.